Şu işe bak. Karımız var, kendi karımıza hesap bile soramıyoruz. Kendi karımı kendim bile dövemiyorum ya. Olacak iş mi bu? Alev. Allah cezanı vermesin Belkıs. Ödümü kopardın.
Ne yapıyorsun burada böyle arpacı kumrusu gibi tek başına?
Ne yapalım? Öyle uzaktan bakıyoruz işte karımıza.
Niye bakıyormuşsun? Girsene yanına.
Nasıl yani?
Ya ne avanak bir şeysin sen Ayvaz ya. Yürü hadi. Celal abi bekliyordu seni. O etraflıca anlatır neyin ne olduğunu.
Ne anlatması ya?
Gel hadi, çok konuşma.
Ya...
Ya yürü. Aa.
Gel hele damat gel.
Aa, benim için mi hazırladınız bunları?
Bak Ayvaz abi, senin için bir kuş sütü bulamadık vallahi. Geri kalanın hepsi tamam.
Vallahi ne diyeyim, esaslı insanlarsınız.
E hadi geç otur artık, sadece seyretmeyeceksin herhalde. Bu gece ilk gecen oğlum, anlasana.
Yani Alev'le mi? Yani ben ve Alev mi? Rakı da var ha? İçeceğiz demek.
Hadi bakalım, bir şey isterseniz seslenin. Afiyet olsun.
Şöyle erkek erkeğe bir konuşalım istedim. Bu gece önemli. Nasılsın bakalım?
Nasıl olayım Celal abi? Karımıza öyle uzaktan bakıyoruz işte. Karıma dayağı bile başkası atıyor.
Bu zamana kadar neyse ne oldu. Ama bitti. Bu gece sen de onun kocası olduğunu ispatlayacaksın.
Alev bekliyor mu beni?
Bekliyor tabii, beklemez olur mu? Hadi bakalım içelim. İçtikçe konuşuruz.
Şerefe o zaman.
Yavaş be oğlum yavaş, böyle mi içilir? Sızıp kalacaksın şimdi.
Bir an önce Alev'ime kavuşmak istiyorum da Celal abi.
Ne yapıyorsun burada?
Evi geziyorum. Suç mu?
İyi de burası Doğan Bey'in çalışma odası. Odasına girilmesinden hiç hoşlanmaz. Ben bile sır toparlamak...
Sen bile. Öyle mi?
Hadi çıkalım artık. Şimdi gelir falan tatsızlık çıkmasın.
Buradaki kız çocuğu kim?
Derya Hanım. Doğan Bey'in kız kardeşi.
Nerede peki şimdi?
Amerika'da.
Neden? Gelmiyor mu? Görüşmüyorlar mı?
Hadi Alev. Çıkalım artık. Hem bu gece önemli bir gece senin için.
Ne varmış bu gece?
Canım anlamazdan gelme. Kocanla ilk gecen olacak işte.
Bana bak. O salak odama falan gelmeye kalkmasın. Sakın bir oyun yapmayın. Yıkarım çiftliği başınıza.
Kemal mi geldi?
Evet, dayım geldi.
Oğlum.
Geç bulduğun oğlunu yine kaybettin anne.
Benim acı çektiğimi görmekten zevk alıyorsun değil mi?
İnsanların acı çekmelerini sağlayan her zaman sen oldun anne. Sen.
Yıllarca bu aileyi bir arada tutabilmek için uğraştım. Şimdi görüyorum ki hiç becerememişim.
Üzülme anneanneciğim. Ne olur üzülme.